Megri
Megri.
Baskıda bulunmak, böyle bir iddiada bulunmak, böyle bir perspektif içerisinde
Dayı Megri.
Böyle bir niyetle geldiğini hiç zannetmiyorum. Yani Erdoğan Cumhurbaşkanı olacak. Burada da bir boşluk var. Tam zamanıdır niyetiyle geldiğini asla düşünmüyorum. Yani bunun hem kendisi
Megri Megri. Baba Megri. Megri Megri.
Irak Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi.
Megri Megri.
Ben Halep'te 70 arşın atlıyorum demiş adam.
Megri Cano Megri Dilo Megri. Cano Megri Dilo Megri.
Kisiku. Bez njega ne.
Dayı Megri.
She had me singing.